Ali Yerlikaya da bir tweet attı. Ondan bahsediyoruz ama sessiz kalmış gibi anlaşılmasın. Şöyle bir tweet hemen ekranı da getirelim arkadaşlar 9A görselimizde. Kimler terör örgütleri ve onların uzantılarıyla, organize suç örgütleriyle bir olup FETÖ taktikleriyle Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve siyasilerimize sosyal medya destekli oyun kurmaya çalışıyorsa onların oyunlarını da, kurdukları tuzakları da yerle bir edeceğiz dedi. Kimdir bu oyun kuranlar, tuzak kuranlar, kumpasçılar? Buyurun bu soruyla da sizle devam edelim.
Biraz önce Ramazan Bey söyledi. Delikanlının, kabadayının kendine has kültürü, geleneği vardı, töresi vardı. Tabii onun yerine yeni süreçlerde mafya deyince bir başka yapı oluştu. Bu yapının paydaşları var ki bu kadar güçlendiler. Mafya dediğimiz yapıları siyasetçinin paydaşlığından, emniyetteki kişilerin paydaşlığından, yargıdaki kişilerin paydaşlığından azade tutarsanız meseleyi doğru analiz etmeniz mümkün değildir. Yani buraların desteğini almayanın bu kadar büyümesi, güçlenmesi mümkün değildir. Bu Türk toplumunda değil, bütün dünyada benzeri suç örgütleri vardır. Devlet bunların üzerinde otorite kurar, vakti geldiğinde hesabını görür. Ama Türkiye'deki çok absürt bir hal olmuştur. Mafya iktidarları yönlendirir, süreci belirleyen hale gelmiştir. Bu çok vahim bir noktadadır. Şimdi buraları söyledikten sonra geçmişi şöyle bir hatırlamakta fayda var. Meseleyi Mustafa Çalışkan diye 17-25 Aralık sonrası İstanbul'a terörden sorumlu olarak atanmış emniyet müdürünü hatırlatmak isterim. O gün başlayan 15 Temmuz darbe girişiminde de o imtihanını hakkıyla veren bir müdür vardı. Malumunuz o emniyet müdürüyle Süleyman Soylu bakanken dahi yıldızları pek barışık değil, iletişimleri çok sağlıklı değildi.
Evet, hatırlarsınız.
Neden?
Özerkti, direkt Cumhurbaşkanı'na bağlıydı, değil mi?
Tabii ama neden barışık değildi?
Neden?
Sonraki gelen şu anki emniyet müdürü Zafer Aktaş da yakın geçmişte bilinen bir mafya örgütünü Bakan Süleyman Soylu'dan saklamasından sebeple basına yansıyan aralardaki tartışmaları da duymuştuk. Neden? O günlerde hem Mustafa Çalışkan'ın hem de Zafer Aktaş'ın olduğu Emniyet Müdürlüğü'nde İstanbul'un valisi kimdi?
Bunları hiç duymadı mı? Görmedi mi? Yani onun dışında devletin ilgili kurumları sadece emniyet olan milli görüş gömleği içerisindekilerin birçoğu tarafından elde ettiği güce karşı bir refleks oluşmuştu onun döneminde zaten.
Doğru.
İtiraz vardı. Tabii buna karşı milliyetçi camiadan Cumhur İttifakı'nın katkısıyla Süleyman Soylu ne zaman sıkıntıya düşse o eşikleri bir şekilde aşmayı başarmıştı.
İşte Bahçeli'ye sığınarak gibi değil mi?
Bunları hep beraber yaşadık.
İsmail Bey de ifade etti aslında bir anlamda.
Evet, evet.
Mehmet Bey de söyledi MHP içindeki o klikler diye. Onu kastediyorsunuz anladığım.
Evet. Tabii, tabii. Bugün Ankara'daki ulaşılmış gücün etrafındaki siyasilere, malum o konuyla ilgili ilk başlarda konuşulan bir Cumhuriyet Başsavcısı vardı. Ne yapıldı?
Evet.
Çokça ismi zikredildi. O
Yargıtay
Mehmet Bey de
isim,
üyesi oldu.
zikretti.
efendim?
Yargıtay üyesi oldu.
Ha, Yargıtay üyesi oldu.
Doğru.
Peki bu biliniyorken, sadece yargıdaki bu ayağı biliniyorken yanı sıra bu emniyetçilerin bu süreçlerde hiç katkısı olmadı mı? Süleyman Soylu'nun en rahat hareket ettiği, operasyon yürüttüğü emniyet İstanbul muydu, Ankara mıydı? Ankara Emniyetiydi. Ankara Emniyetindeki yapıların neler yaptığını bunu siyasiler de devletin değişik hassas grupları da bilmemesi mümkün mü? Şimdi hesaplaşma vakti geldi. Ben bunun biraz önce Mehmet Bey'in ve diğer arkadaşlarımın söylediği gibi bu iradenin Ali Yerlikaya'dan ziyade Tayyip Bey'in iradesi olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Bu konudaki belirleyici iradenin. Onu gören Ali Yerlikaya dünlerde mafya cennetine dönüşmüş ülkemizin bölgedeki bütün mafyanın üst edindiği ortada iken gereğini yapmayan bürokrasileri bugün gereğinden fazla öne çıkarmayalım, ciddiye almayalım. Ha, mücadelesini devam ettiriyor ama bu süreçlerin hep içerisinde olanlardan biriydi. Farklı bir ses duymadık hiçbirinden. Bu tabloyu tutup da sulandırmak, mecrasını değiştirmek adına bu bir ihtilal girişimidir, bu darbe operasyonudur diyerek bu sürecin uzanacağı yerlerin önünü kesmek adına bir karartma ifadeleri olarak görüyorum. Kim söylerse söylesin, hiç fark etmez.
Erdoğan bile söylese de diyorsunuz.
Kim söylerse söylesin.
Sayın Erdoğan söylemez. Ben de bu operasyonu bizzat Erdoğan'ın yönettiğini düşünüyorum.
Kim söylerse diyorum ben.
Ya başka türlü.
Peki.
Bu operasyonun
Açık uçlu bıraktı Faruk Bey. <laughs> Evet.
efendim?
Açık uç bıraktınız yani. Bir ismi kastetmediniz. Kim söylerse söylesin.
Ya şöyle, Ankara'daki Sinan Ateş cinayetinin bu olayla bir şekliyle belli kavşaklarda birlikte düşünüldüğü, çünkü meselenin resmi muhataplarının aşağı yukarı aynı isimler olduğu kanaatiyle işin önünü karartmak, bulandırmak adına bir takım açıklamalar olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki. Şimdi bu açıklamalara, mesela Erdoğan'ın açıklamalarına bir bakalım mı? Grup toplantısında tonu yükseltti çünkü. Hemen verelim arkadaşlar.